Mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemiz, dünyamız zor bir süreçten geçmekte. Küresel kriz hem de ülkemizde ulusal bir kriz söz konusu ekonomik olarak. Bu süreçte geçtiğimiz bir hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi merkezi bütçeyi onayladı. Bu görüşmeler toplumumuzun, kamuoyunun önünde televizyonlarda cereyan etti. Hem muhalefeti hem iktidarı dinledik. Bu süreç içerisinde de yine bütçemizin ne kadar büyüklükte olduğu, ne kadarının faize gittiği, ne kadarın yatırıma gittiği, ne kadarının kamu özel sektör işbirliğiyle garanti verilerek gittiğini ben sizlere birazdan arz etmeye çalışacağım. Şimdi sevgili kardeşlerim, <clears throat> 2002 yılı, 2022 yılı inşallah ilk başta temennimiz o. Güzel geçer ülkemiz için, insanlarımız için, tüm insanlar için. Oysa 2021 için aynı şeyleri söyleyemeyiz. Maalesef çok büyük bir ekonomik kriz içerisinde geçirdik. İnsanlarımız perperişan hale geldiler. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu. Ve bu süreç içerisinde de iktidarın gerçek yüzü bir defa daha açığa çıktı. Değerli arkadaşlar, 2022 yılı bütçesinde gelirler 1 trilyon 750 milyar. Giderler 1 trilyon 472 milyar. Gelir ve gider arasındaki bütçe açığı 278 milyar. Yalnız bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hiçbir zaman yapılan hiçbir bütçede açık olduğu gibi net oluşmamıştır. İlla açıkta revize edip daha fazla açıklar söz konusu olmaktadır. Yani biz buradan tahmini bir şey yapmayalım ama 278 milyar açığın rahat 350 milyar olacağı doğru. Bu da bize enflasyon ve borç olarak yansıyacak. Diğer taraftan 20 milyar kamu özel işbirliği ile yapılan şehir hastaneleri, yollar, köprülere biz garanti verdiğimiz için, geçiş garantisi verdiğimiz için, vatandaş da oradan geçmediği için devlet olarak bizden 20 milyar çıkacak. Bu 20 milyar hepimizin bildiği gibi geçenler ve geçmeyen herkesten çıkmış olacak. Yani ben bu köprüden, bu yoldan geçmiyorum dediğinizde sizi alakadar eden bir durum yok. Parayı sizden söküp alacaklar. Değerli arkadaşlar, gene enflasyonu 2022 yılı için 9.8 olarak öngörmüşler. Bu enflasyon da sizin bildiğiniz gibi tek haneli bir enflasyon söz konusu. Maalesef realize olma imkanı, gerçekleşme imkanı olma ihtimali %0. Çünkü geçtiğimiz senede, ondan evvelki senede, daha evvelki senede hiçbir zaman enflasyon öngörüleri yerini bulmamış. Biz bu enflasyonun en az 2'ye katlanacağını, 3'e katlanacağını tahmin ediyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında hepinizin bildiği gibi öfke dili hakimdi, hakaret hakimdi. Hiç olmaz olmaz ifadeler, suçlamalar, hakaretler söz konusu oldu. Yani adeta bir orta oyunu sergilendi. Maalesef bu bütçe kalbura dönmüş bir bütçe, gelecek vaat etmeyen bir bütçe. Görünen o ki yani gitmekte olan bir iktidarın son bütçesi ve bu bütçeden maalesef insanımıza, fakirimize, fukaramıza hiçbir şey, bir beklenti olmayacak. Değerli arkadaşlar, ekonomimizi Çin modeli dediler, ekonomik modelimize. Ekonomik krizi yapanlar dış güçlerdi. Muhalefet bildiğiniz gibi hain terörist. Yani artık hainlik, teröristlik peynir ekmek gibi olmuş, dillere pelesenk olmuş, ağızlarda sakız olmuş. İşinize gelmeyen hain, terörist, işte efendime söyleyeyim FETÖ'cü, bu tür suçlamalarla, hakaretlerle, iftiralarla iktidar işi götürmeye çalışıyor. Pahalılığın sorumlusu soğan patates çiftçisi geçmişte. Bugün marketler, bundan evvel kabzımallar, stokçu, eczanede ilaç bulamadığınız zaman eczacı. Yani hükümet, tabiri caizse iktidar, teflon gibi hiçbir şey kendisine bulaşmıyor. Hep iyi şeyler kendisinde, kötü şeyler de ya dış güçlerin işi, ya hainlerin işi, ya teröristlerin işi. Böyle akbak bir hükümetimiz, iktidarımız var. Ama nedense bir türlü de cebimiz bol para görmüyor, insanımız refah yüzü görmüyor, adalet yüzü görmüyor. Uçacağız derken hep de kanatlarımız kırıldı. Yani bırakın uçmayı, sürünüyoruz, yuvarlanıyoruz adeta. Şimdi tabii bildiğiniz gibi bir gecede döviz bir anda düştü. Döviz hızla yükseliyordu. Akıllara durgunluk verecek şekilde yükseliyordu. Artık freni patlamış otomobil gibi şarambola gidiyorduk. Bir gecede her nedense yani doğalgaz da bulmadık. Efendime söyleyeyim bir altın, define hiçbir şey de bulmadık. İhracatımız da bir anda artmadı. Ama bir gece yarısı bir anda dolar 6-7 lira düştü. Aynı şekilde paralel olarak euro da o şekilde düştü. Ve bunun sonrasında Dövizi bu duruma getiren dış güçler her nedense dövizi o gece düşüren kahraman oldu. Ve bunu da halkımıza yutturmaya çalıştılar. Maalesef bir takım insanlarımız da zil çalıp oynamaya başladı. Halay çekti, zurna davul zurna eşliğinde oynamaya başladı. Halbuki bunların hepsi <clears throat> kendisinden çıkacak. Bunun farkında değil. Tabii burada bir algı yönetim var. Cumhuriyet tarihinde ve dünyada hiçbir iktidar tabiri caizse, özür dileyerek sizden söylüyorum, halkına böyle bir kaza atmamıştır. Böyle bir kumpas kurmamıştır. Böyle bir şey olmaz. Yani Maliye ve Hazine Bakanı çıkıyor diyor ki bu işte çarpılan küçük yatırımcı oldu. Allah aşkına ben size söylüyorum. Burada bizim içimizde biri geçmişte bir 10 milyon, 10 bin lirası olsa dese ki ben bunu evde TL olarak tutuyorum. Hangimiz sen saf mısın, enayi misin, aptal mısın? Git, git dövize bağla, hiç olmazsa paran değerini korusun demezdik. Yani doların yükselmesine müsaade etmeseydiniz, insanlar da oraya gitmeseydi. Kaldı ki döviz hiçbir zaman yatırım aracı değil. Döviz hiçbir zaman yatırım aracı değil. Sadece sizin düşen paranızın değerini korumak için olan bir can simidi. Ve Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki bundan küçük yatırımcılar çarpıldı. Bu ne demek küçük yatırımcılar çarpıldı? Büyük yatırımcıların bu işlerden haberi vardı. Onlar <clears throat> herhalde içeriden minik bir kuş kendilerine haber sızdırdı. O insanlar paralarını TL'ye çevirdiler ve o işe, o kumpasa gelmediler. Yani tabiri caizse halkı bugünkü iktidar 2.80 yere uzattı. Herkesi ters köşe yaptı. Özellikle küçük yatırımcıyı. <clears throat> Şimdi sevgili kardeşlerim, dövizin düşmüş olmasına rağmen maalesef emtia fiyatları düşmüyor. Markette, pazarda fiyatlar düşmüyor. Adam sanayici dışarıdan ham maddesini ithal olarak almış, dolar bazında, euro bazında almış, getirmiş, burada işleyecek, nihai mamul madde haline gelecek ve bunu satışa sunacak. Sen bu adama diyorsun ki düşür. Ya bu adam zarar ediyor. Fakir esnaf şimdi yağ almış lafın yarısı 150 liraya, yağ düşmüş 110 liraya, adama diyorsun ki sen 110 liradan sat. Bunun için de zabıtayı gönderiyorsun, baskı yaptırıyorsun. Efendime söyleyeyim, kolluk kuvvetlerini gösteriyorsun, baskı yaptırıyorsun. Ve üstüne üstlük Maliye Bakanı Maliye Bakanı diyor ki biz devletin sopasını gösteririz. Yani halkını sopayla korkutan bir ülke olabilir mi sevgili kardeşlerim? Bir iktidar olabilir mi? Halbuki biz devleti şefkat kanatları altında kalan ve bir şemsiye gibi insanlığı koruyan bir müessese, bir kurum biliriz. Ve devletimizi bu şekilde kutsarız, bayrağımızı kutsarız, ülkemizi severiz, insanımızı severiz, bütün insanları severiz. Ama bize kumpas kuran bu iktidarı nereye koyacağız? Şimdi sevgili kardeşlerim, yeni modelde, bu Çin işi, Japon işi, ne olduğu belli değil zaten, modelsizlik, yani demode oldu, demode oldu. Şimdi faizciye döviz mevduatına faiz garantisi veriliyor. Siz paranızı TL'ye çevireceksiniz, faize vereceksiniz, yan gelip yatacaksınız. Ama faizden kazandığınız parayı beğenmezseniz TL bazında diyeceksiniz ki kardeşim bana dövize göre faiz ver. A döviz farkını devlet size verecek. Devlet nereden verecek? Benden senden ondan alıp verecek. Fakir fukaradan alıp verecek. Yani çöpçü, çöp toplayan zavallı çalışacak, emek verecek. O perişan halde ne olmuş? Rantçının keyfini izleyeceğiz. Yani yeryüzünde bütün ekonomistler öyle diyor. Yeryüzünde rantiyeciye, faiz lobisine böyle kıyak çeken, böyle ülkenin kaynaklarını peşkeş çeken bir iktidar daha görülmemiştir. Yani tabiri yerindeyse özetini söyleyeyim. Fakire naz, zengine ananas. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim gençlik yıllarımızda okuduğumuz şiirden bir enstantane. Evet, sevgili kardeşlerim, Şanlıurfa'da yaşıyoruz. Şanlıurfa Türkiye'nin 8. büyük şehri, Afyon merkezli. Şanlıurfa'nın tarihinden bu yana kadim bir şehir, çok daha iyi yerlerde olması gereken bir şehir. Bizim Fırat'ın kenarında bir ilçemiz var. Birecik ilçemiz. Birecik ilçemizde 31 Mart seçimlerinde Saadet Partisi'nden seçilen belediye meclis üyemiz var. Nazan Çelik. Bu kardeşimiz defaatle bana geldi. Ben de Urfa'daki belediye başkanlarına ilettim. Yetkili belediye başkanına ilettim. Dedim ki Birecik'te Fırat kenarını, Fırat havzasını betonarme yapmak isteyen, imara açmak isteyen, o mümbit toprakları imara açmak isteyen, betonlaştırmak isteyen bir zihniyet var. Hangi zihniyet?
Birecik Belediye Başkanı, AKP'li Belediye Başkanı, AKP'li meclis üyeleri. Çevrelerine, yandaşlarına orayı rant aracı olarak kullanmak istiyorlar. Sevgili kardeşlerim, hepiniz çok iyi bilirsiniz. Bu bölgedeki insanlar çok iyi bilir. Birecik'in mahsulleri, zirai ürünleri, sebzeleri hakikaten çok lezzetlidir. Neden? Çünkü Fırat'tan gelen alüvyonları o kumsalda çok zengin bir alüvyon, çok o kumsalı besleyerek ekilen sebzeler, işte dolmalı kabağı olsun, marulu olsun, işte nanesi olsun, maydanozu olsun, patlıcanı olsun. Yani Türkiye'de en meşhur bir yer. Ya bu bir katliamdır, katliam. Şimdi bizim belediye meclis üyemiz Hasan Çelik Bey bunu dile getirdi. İşte ben de ifade ettiğim gibi bana geldi. Ben yetkili kurullara söyledim. Gitti onlarla görüştü. Ama onlar bitmek bilmeyen bir mücadeleyle Birecik Belediye Başkanı, Belediye Meclis Üyesi orayı betonlaştırmak istiyor. Bütün mesele bu. Ama bizim belediye meclis üyemizi meclis üyeliğinden düşürdüler. Nasıl? Bir defasında çağrı yapılmış meclis toplantısı için bizim belediye meclis üyemiz rahatsızlığından dolayı mazeret bildirmiş. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü defasında kendisine tebliğ edilmeden çağırdık diye ifade etmişler ve belediye meclis üyemizi meclis üyeliğinden düşürmüşler. Yüzleri ağ olsun. Türkiye'yi kurtardılar, Birecik'i kurtardılar. Yani bir Saadet Partili meclis üyesi kendilerine bu kadar rahatsızlık veriyorsa ben o meclis üyemizin gözlerinden öpüyorum, alınlarından öpüyorum. Burada huzurlarınızda tebrik ediyorum. Gerçekten rantiyeye karşı büyük bir mücadele verdi. Ama biz bu arada hukukçularımız var. Hukuk süreci başlattık. Bu tamamen gayri hukuki, gayri meşru bir meclis üyeliğinden düşürme şeklidir. Şimdi sevgili kardeşlerim, biraz da bu işe latife mizansen katmak istiyorum. Urfa kapın baş yeri demiştik. Tarım ambarı olacak bir yerdi. Maalesef bizim işçilerimiz tarım işçisi olarak Türkiye'nin dört bir yanına gidiyorlar. Demek ki tarım sektöründe çok başarılı olamadık. Sanayi sektöründe yanı başımızdaki illerde 6. 7. 8. Organize sanayi bölgeleri açılırken bize ikinci zar zor açılıyor. Sanayi sektöründe de başarılı olamadık. Turizm kadim şehir, inanç turizmi. Turizmde de maalesef yatak kapasitemiz, yani hizmet olarak sınıfta kaldık. Ama ben size bir müjde vermek istiyorum. Urfa olarak biz sinema sektöründe çok başarılı olduk. Bizim belediye başkanlarımızın her tarafta posterler var. Billboardlarda, televizyonlara çıkıyorlar. Kran tuvalet giyinmişler.
Otobüs duraklarında görürsünüz, billboardlarda görürsünüz, binaların girişlerinde görürsünüz. Tam top model. Bizim belediye başkanlarımız top model. Yani bir gayret etsinler, kendilerine harcamayalım bu kıymetli değerlerimizi, bu yakışıklı jönlerimizi, bunlar, bu artistlerimizi, bu belediye başkanlarımız Urfa'da sinema sektörünü geliştirsinler çünkü çok başarılılar. Yani yıkarken reklam yapıyorlar, yaparken reklam yapıyorlar, kaçarken reklam yapıyorlar, uçarken reklam yapıyorlar, el öperken reklam yapıyorlar. Yani bu nasıl bir işte baş okşarken reklam yapıyorlar. Bu reklamları yapıyorlar da biz hizmet bulamıyoruz. Yani bunu da açtılar. Yani ünvanları, şanları, namları Urfa'yı da açtı. Çevre illerde billboardlara çıkıyorlar. Allah Allah. Hiç böyle bir şey görülmemiş. Yani bir Mardin'de bizim bir ilçe belediye başkanımız billboard'a çıkıyor, reklam yapıyor. Bir başka belediye başkanımız bir büyük şehire gidiyor, orada tanıtım gecesi yapıyor. Urfa'nın nesini tanıtacaksın? Sen Urfa'yı tanıtmak istiyorsan Urfa'ya gelen insanı görünüşüyle, Urfa'nın görselliğiyle cezbedeceksin, hizmetiyle, her şeyiyle, şehirciliğiyle cezbedeceksin. O geldiğinde bir daha gelmek isteyecek. Yani savurganlık, israf zaten sevgili kardeşlerim, belediyelerimiz arsa ofisine dönmüş. Emlak ofisi, emlakçılık yapıyorlar. Sıkışınca ya bankadan gidip faiz alıyorlar, kredi alıyorlar veya bir taşınmazı satıyorlar. Gelecek neslimize miras kalacak zenginliklerimizi peşkeş çekiyorlar. Biri beşe mal edip, savurganlık yapıp, israf yapıp bunları yapmaya çalışıyorlar. Ama balık baştan kokar. Çünkü yukarıda da satılıyor. İktidar da işte hepinizin bildiği gibi Petkim'i sattı, Tüpraş'ı sattı, Ereğli Demirçelik'i sattı, şeker fabrikalarını sattı, SK'yı sattı. Yani bu geçmişte Allah razı olsun onlardan yapanlar eğer bunları yapmasaydı biz neyi satacaktık? Herhalde ceketimizi, pantolonumuzu satacaklardı. Başka ne satacaklardı? Çünkü ne varsa sattılar. Şimdi zaten işin şeyi şu, Turgut Özal'ın hep geçmişteki bir vasiyeti konuşuluyor. Sakın ha sakın diyor, bu dövize çevrilir mevduata girmeyin, bunun faizine girmeyin, bu gelecek nesilleri mahveder. Bir de vasiyette bulunmuş. Ama bizimkiler şimdi kahraman gibi. Bir de biz geçmediğimiz köprüyü, geçmediğimiz yolu, gitmediğimiz hastaneyi, her şeyi biz finanse ediyoruz. Vergilerimizle falan ödüyoruz, karşılıyoruz. Şimdi bir de faizini faizini karşılıyoruz. Adam yesin, içsin, yatsın. Biz helal hoş şey diyoruz muyuz? Hayır etmiyoruz. Zehir zıkkım olsun diyoruz. Sevgili kardeşlerim, Bunun dışında Urfa'nın şimdi gelelim nasıl kalkınabileceği noktasında. Bakın 20 yıldır Urfa'yı hem merkezi olarak hem mahalli olarak bu iktidar yönetiyor. Geldiğimiz noktada tam bir sorumsuzluk var. Şeffaflık yok. İstedikleri gibi çalıyorlar, istedikleri gibi oynuyorlar. Eskiden Sayıştay vardı. İçişleri Bakanı müfettişleri vardı. Bunlar denetlerlerdi. Fakat bunları da özelleştirdiler. Şimdi bunlar da denetlemiyor. Zaten kendilerinin dışında herkes FETÖ'cü. Kendilerinin dışında herkese kayyum atanıyor. Kendi belediyelerinde bir şey yok. Ama mesela bir İstanbul Belediye Başkanı geçmişte, bir Ankara Belediye Başkanı alındı, kol kırılır yerin içinde kaldı. Bunlar ne halt ettiler de o görevlerinden alındılar, onu kimse bilmiyor. O kimseye şey vermek, hesap vermek mecburiyetinde değiller. Geldiğimiz noktada sevgili kardeşlerim, Urfa'da kamu yöneticilerimizin, belediye başkanlarımızın, üniversitemizin el ele verip Urfa'da ilk başta eğer kalkınmak istiyorsa, Urfa'yı gerçekten imrenilecek, cazibe merkezi bir şehir yapmak istiyorsa eğitim kalitemizi yükseltmemiz lazım. Eğitim kalitemizi yükselttikten sonra Urfa'nın hem tarım hem sanayi şehri, özellikle tarıma dayalı sanayi şehri ve sanayi şehri olması lazım. Bir an evvel böyle olması lazım ki Urfa bir Denizli, bir Kayseri, bir Gaziantep olabilsin ve onları geçebilsin. Bu da zor değil. Bunu organizasyonla, belli bir koordinasyonla biz yapabiliriz. Sevgili kardeşlerim, bir de şunu ifade etmek istiyorum. Her ne kadar temcit pilavına döndüyse de bu kış günlerinde, bu soğuk günlerde doğalgazımız, her şeyimiz elektriğe bağlı. Ama her nedense hem yazın hem kışın elektrikler sık sık sönüyor. Yazın diyorduk ki sulama var falan. Neyse ondan vazgeçtik. Şimdi kışın da sönüyor. Sık sık gidiyor. Kırsalımız daha perişan durumda. 20 yıldır ülkeyi yöneten bu zihniyet, bu iktidar, ülkeyi uçuracağını söyleyen bu iktidar maalesef ülkeyi, insanını süründürüyor. Adeta biz yuvarlanıyoruz, yaşamıyoruz. Bütün bunları ifade ettikten sonra işin özüne gelmek istiyorum sevgili kardeşlerim. Bunlar şimdi bol keseden veriyorlar, sizden bizden veriyorlar. Yani anlık kahraman olmak istiyorlar. Çünkü ben bütün siyasi tecrübelerime dayanarak onu ifade etmek istiyorum. En geç Haziran'a kadar seçim var. Çünkü bu dövize dayalı mevduata verilen faiz hazineyi, ülkeyi allak bullak edecek ve ülke maalesef hiperenflasyona doğru gidecek. Bu yükü bu terazi çekemez. Bir an evvel millete şirin görünmüşken, hoş görünmüşken, popülist davranmışken bunu bir an evvel seçime götürecekler ülkeyi. Biz de